Baba ne yaptın? Baba ne yaptın? Annem, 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 annem uyan, uyan. Hala! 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 Ne yaptım ben? Ne yaptım ben? Hayır ya, hayır. Ben bunu bir başkasına nasıl yaptım? Cemre? Cemre? Cemre nereye?
Serkan ben kendim giderim.
Olmaz. Saat çok geç oldu. Ben de seninle geleceğim.
Ya gerçekten giderim ben, gerek yok. Zaten yurt buraya 10 dakika. Sen asıl Defne'yi yalnız bırakma.
İyi tamam. Bak yurda gider gitmez haber vereceksin, tamam mı?
Tamam. Annem bulunacak, merak etme.
Cemre?
Eylül, Serkan içeride mi? Ona konuşmam lazım.
Evet evde içeride ne konuşacaksın ki?
Ona anlatmam lazım her şeyi. Eylül isteyerek olmadı. Ama inan hiçbir şey hatırlamıyorum.
Cemre ben hiçbir şey anlamıyorum. Bana doğru düzgün anlat şunu.
Tamam, tamam anlatacağım. Eylül. Ben...
Cemre yapma. Yapma halacığım. Şu an sağlıklı düşünemiyorsun. Sana ve sevdiklerine bir sürü kötülük etti o kadın. Buna değmez inan.
Cemre ne oluyor?
Bir şey yok güzelim. Duydu ya Nazan'ın kaybolduğunu. Geçmiş olsun dileyecekti. Ama o kadar kötülük etti ki o kadın. Hiç gerek yok değil mi tatlım? Hadi eve gidelim. Hadi gel. Hadi. Hadi gel.
Beni buradan çıkarın. Oğlum beni buradan çıkarın. Ne istiyorsun benden? Kimsin sen? Ah!
Rahat dur, yoksa bir dahakine bu kadar nazik davranmam.
Yalvarırım bırak gideyim ne olur.
Yemeğini getirdim, otur zıkkımlan.
Bırak beni. Bırak beni. Bırak. Bırak gideyim. Ya bırak. Bırak. Bırak.
Allah Allah. Yani Cemre ne demek istemiş olabilir ki?
Anlamadım ki. Hali de bir garipti. Bile isteye yapmadım falan dedi.
Benim aklıma bir şey geliyor ama... Bu Cemre Nazan'a bir şey yapmış olmasın?
Yok artık Kader. Saçmalama lütfen.
Canı yanan insanların ne yapacağı hiç belli olmaz.
Ya tamam hemen kötü düşünmeyelim. Yarın okula gelmeyecek mi? O zaman ne demek istediğini sorarız.
Tamam öyle yapalım.
Ben Cemre'nin o halasına hiç hoşlanmıyorum. Kız o eve gittiği günden beri bir garip.
Zeyno'nun dediklerini hatırlıyor musunuz? Hani Cemre'nin halasına güvenmeyin, dikkat edin filan.
Yani ne? Ne demek istiyorsunuz?
Ne bileyim ya. Sadece böyle beni huzursuz eden bir şey var.
Bir daha böyle şeyler yapmanı istemiyorum tatlım.
Hala ben bu vicdan azabına dayanamıyorum.
Tamam, hadi uyu. Yarın sabah konuşuruz bunları.
Hala suçumu itiraf etmem lazım. Dayanamıyorum diyorum.
Tamam. Hadi artık uyu. Hadi.
Ev gibi.